Abi bunlar artık be ya, bokum yesinler ya. Onlarla mı uğraşacağım? İşimde gücümdeyim. Sabah işime gidiyorum, akşam yayınımı yapıyorum. Siktir git. Kendin bir şey başar, ondan sonra konuş ya. Seni mi dinleyeceğiz amına koyayım? Gelmiş burada amına koyayım. Ağa Paşa geliyor, laf ediyor, laf çarpıyor. Geri zekalı. Yayın açıldığı gibi küfür etmek nasıl bir yıkıklıktır oğlum? Yani adam şey yapıyor yani, takip ediyor. Yayının açılmasına kadar takip ediyor. At aşağı. <laughs> Tamam, biraz küfürü şimdi ettik, kurtulduk. Şimdi arındık, yayınımıza devam edeceğiz. Bak ben her zaman söylüyorum. Kardeş ben eleştiriye açığım. Bana de ki kardeş ben seni sevmiyorum. Şu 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 huyundan dolayı sevmiyorum. Başım gözüm üstüne. Kaç kere bizim chatimize böyle adamlar geldi. Adama dedik ki olabilir, sevmeyebilirsin. Yapacak bir şeyim yok ama bence bir izle. Çünkü ben her zaman ne diyorum? Benim hayatımda her zaman ben şunu yaşadım. Lan kardeş, benim çok canciğer olan arkadaşlarım da hep bana şunu dedi. Kanka, kardeşim, seni ilk gördüğümde senden nefret ettim. Ama ulan seninle bir tanıştık. Ulan 3 hafta geçti. Ulan çok kral adammışsın diyor. Anladın mı? Ben zaten hayatım boyunca bunu yaşadım. Bana koymaz yani. Oturup da senin bana şey demen, seni sevmiyorum demen, seni şöyle yapıyorum demen hiç umurumda değil. Devrancan hoş geldin kardeşim. Mesela Can, Sikri. İlk başta seversin bu adamı. Anladın mı? Dersin ki lan ne kral çocuk falan. Sonra nefret edersin. Anladın mı? Alkolik. Mert seni hiç başta sevmemiş. <laughs> Alkolik. Günde iki şişe viski içer. İtlik çakallık nerede orada. Anladın mı?